Merhabalar arkadaşlar, uzun zaman sonra motoruma ufak tefek modifiye yapmaya başladım. Motoru satıyoruz ki niye öyle bir şey yaptık? Şimdi elimizde çok güzel bir ürün var. Daha önce de almak istediğim ama acaba mı dediğim bir ürün kendisi. Evet arkadaşlar, böyle motosiklete kanat ayarladık. Bu kanadı üretip bizimle paylaştığı için MotoCustom 54'e teşekkür ediyoruz. Bu arada motorunuza özel böyle bu tarz aksesuarlar, modifiye parçaları ya da özel istediğiniz ürünleri Instagram'dan konuşup hallettirebiliyorsunuz. MotoCustom 54 ile ilgili linkler açıklama bölümünde mevcuttur. Ürünleri inceleyip satın alabilirsiniz. Şimdi senin motorda daha önceden zaten yaptırdın, hatta aldığın bütün motorlara böyle kanatlar seviyorsun sen yaptırmayı etmeyi.
Bunda da var. Evet.
Daha önce de biliyorsun bu muhabbeti konuşmuştuk. Ben dedim ki kanka granaja çok fazla baskı yapacak, çatır çutur alıp gitmesin muhabbeti yapmıştım.
Evet. Evet.
Sen de bunu bize anlatman lazım ki ben gönül rahatlığıyla bunu motoruma gerçekten takayım.
Bunun çat çut gitmesi için benimkinin gibi granaja bağlı olması lazım. Bu yapışıyor ama granaja bağlı değil. Büyük bir ihtimal granaja zarar vermez yani. Çat çut gideceğini sanmıyorum bu. Ama güzel de durur yani bayağı. Şimdi bu nasıl duracak?
Ya görünüş olarak fotoğrafları da efsane duruyor.
Şöyle mi? Bu arada bayağı iyi duruyor bak.
Onu tabii tam açısına denk gelince bu şekilde duracak.
Bak motorun duruşu değişiyor.
Ben şeyden şüpheliydim ilk başta. Zaten kanat almadan önce de aynı şeyi düşünüyordum. Rüzgardan dolayı granaja çok fazla baskı uygulayacak, çekiştirecek vesaire. Granajla beraber böyle
O da şöyle, benim kanatta mesela tam sabitlememiştim ben. Şöyle durduğu için buradan iyice baskı yiyor. Ama şu şekilde bu pozisyonda durduğu için rüzgar buradan akıp geçiyor, böyle baskı uygulamıyor yani. Şu an bu pozisyonda buna hiçbir şey olmaz.
diyelim ki teker yaptık. Yapmayın da, yapmıyoruz da hadi. Teker de böyle olacak bu.
Tekerde de şöyle bir avantaj sağlıyor.
Böyle.
Şimdi sen motora çok fazla gaz veriyorsun tekerde tutmak için.
Tamam.
Bu alttan rüzgarı aldıkça böyle aynen öyle çok fazla gaz vermene gerek kalmadan tutabileceksin <laughs> sen de.
Daha çok tekere geliyor. <laughs> Mantıklı. <laughs> Senin dediğin gibi vidalı olsaydı doğru granajla beraber gelirdi de bu en fazla bantlarla beraber çıkar, uçar gider büyük ihtimalle.
Aynen. Aynen. En kötü durumda o uçar gider ama pozisyonundan dolayı uçup da gitmez. Yani rüzgarı keser sadece.
Tamam, o zaman şu an içim rahatladı. Büyük ihtimalle takipçilerin de bu konuda içi rahatlamıştır.
Şu an sıkıntı yok. Hatta benimkini gösterelim bak, çok daha iyi anlaşılır. Vidalı ya. Bak mesela bu gitse granajı da alır gider.
Direkt bu vidalı.
Bak çünkü buraya da takılı.
Ha, granaj vidalarına yapılmış.
Buradan da gidiyor. Aynen aynen öyle.
Gerçi bu biraz daha böyle şey, rüzgara çok etki yapmaz bu biraz kaba ya, o yüzden.
Aynen. Bu büyük olduğu için. Ama dediğim gibi pozisyondan dolayı rüzgarı keser. Herhangi bir sıkıntı olmaz bence.
Tamam, o zaman hadi geçelim. Ya testi gerçekten böylemiş.
Üfleyeceğim. Duman hani rüzgar.
İyi de öyle bir şey değil ki oğlum. Arkada
Şu an havadaki diğer
Hayır şey
fan fan.
rüzgarı ne yapacağım?
üflüyorlar ya.
Tamam da.
Havadaki, oğlum orası havasız ortam ama. Dur.
Kesti bak.
Ben de havayı çektim.
Tamam, uçmadı, sıkıntı yok. Tut kanka, bu sol tarafın mı? Sol. Aynen o sol tarafın. Şimdi bunu ufaktan şey yapalım. Bu sağ, o da sol. Getir. Ha, oraya mı takacağız? Oluyor mu?
Daha iyi değil mi o?
Ya ben şey düşünmüştüm. Şuraya falan gelir diye düşünmüştüm de biraz yukarıda. Ama güzel ya. Koy bakayım. Nasıl gözüküyor? Fenasal bu arada. Şimdi bunu nasıl oturtturacağız? Tam yerine öyle bir oturtturmamız lazım ki hiçbir yerinden hava kaçmasın, boşluk olmasın. Asıl emek gerektiren şey bu. 2-3 rüzgardan sonra
Bu tarafın en oturduğu alan şu an bu böyle.
burada bu şekilde oğlum cuk diye oturtturdum ben, keşke bantı çıkarsaydım.
Simetrik değil mi?
Hiç boşluk kalmadı.
Benim çok iyi oturdu. Ya boşluk var bu arada bende. Heh, şimdi daha iyi.
Bantı çıkarıyorum o zaman ben. Bu arada 3M bant kullanmışlar.
Çıkaralım.
3M bant biliyorsunuz bayağı kaliteli bir bantlardan. Yani gönül rahatlığıyla yapıştırabiliriz.
Tamam, bu böyle olur. Şu an okey. Yani şöyle şuradaki vidaya arka hizalanınca tamamdır benim. Anladın mı? Bak şu vida buraya hizalandı mı tamamdır benim için.
Ne vida? Tamam o zaman sen de çıkar.
Hadi bak.
Yapıştıralım. Bu 3M'lerde şey muhabbeti var mıydı? Bir süre beklesin daha iyi tutar muhabbeti.
Yok be, yüzeyi sadece temizle yeter. Yüzey pis olunca atıyor, tutmuyor.
Buradan başlıyorum ben yapıştırmaya.
Tutar mısın şunu?
Şurası şöyle geliyordu. Vida yeri de tam şuraya geldik mi? Aa bak şimdi bu olmadı. Az önce cuk gibi oturtturduğum şeyi şimdi oturtturamıyorum, görüyor musun? Şimdi oldu. Olmadı, Allah kahretsin. Olmuyor. Yapamadım. Aa, biraz önce kaydırabiliyordum da çok güzel oluyordu. Şimdi kaydıramıyoruz, Allah kahretsin. <laughs> Çok ustalık isteyen bir şey. Aa buldum lan. Oldu mu şu an? Yok, şurada boşluk kaldı.
Ustalık isteyen kısmında haklıymış. Benimki tamam.
Nasıl ya?
Ustalık istiyor dedin ya oğlum. <laughs> Gerçekten de doğruymuş diyor.
Benim de tamam.
Ben baştan hizalamıştım çünkü buraya.
Oldu mu peki?
Evet.
Fena sala.
Ben biraz bastıracağım.
Çıkmaz da. Tutalım motoru ya.
Yalnız var ya. Bu arada bu böyle boyasız geliyor. Yani bana şey demişti. İstediğiniz renge kolaylıkla boyayabilirsiniz ufak bir zımparayla. Ben biraz daha asil dursun diye siyah tercih ettim. Çünkü granaj siyah oradan tamamlasın diye. Şimdi mavi yaparsam sırıtır gibi düşündüm. Bunu yorumda tartışırız. Acaba şu maviden boyasam mı? Yeni bir bantla yaparız tekrardan da. Böyle mi daha güzel durur? Mavi renkle yapsam mı daha güzel durur? Bitti mi? Bitmedi. İki kanat daha var. Bu da aşağı bir yere geliyormuş. Biraz önce denedik ufaktan ama bir daha deneyelim şöyle. Şu sinyalin alt tarafına. Yok lan, arka değil. Aa, arkada olurmuş ha.
Çok genişletir, yok yok.
Şuraya böyle.
Takarsın bir yere. Oo.
Oo.
<laughs> Yok lan, bunu tutarlar ama.
Ben o koruma takısı almıştım.
Tutamaç gibi. Koruma takozu da görevi görebilir bu arada bu. Ama granaja çok baskı yapar düşerse kalkarsa. Şöyleymiş bu. Şuraya denk geliyor işte. Biraz önce ayarlamıştık da. Heh, şu. Şu açı. Bu. Sinyalin tam sıfıra sıfır denk geliyor.
Ben de öyle bir şey yok.
Tam sıfır gelecek şeye. Heh, sinyale sıfır.
Sıfır.
O tarz oralarda bir yerde tam oturuyor.
Ha burası. Benim burası ama sinyali ittirmem lazım biraz sıfır olması. Yok yine sıfır olmuyor.
Nasıl ya? Ben deneyeyim mi bir daha?
Ha tamam şu an oldu. Ha şey açılı açı aşağı olacak böyle değil mi?
Yani açıyı ona göre ayarlayacaksın. Tam oturuyor zaten o.
Evet böyle.
Güzel ölçü almışlar yani tam cuk diye oturuyor.
Bunun arkası ama oynar ya. Buraya da bir tane 3M lazımdı bence.
Şuraya mı?
Evet.
Onu ayarlarız ya. Şimdi tam oturtturalım. Bir de dediğim gibi şu an tam karar veremedim. Acaba siyah mı kalsa, mavi mi yapsak ya da başka renk mi yapsak diye. Şurada bir detay var motorda. Şu mavi renk aslında turkuaz mı denir bilmiyorum ama şöyle geçişli gibi. Çünkü burada da var o renk. Burası da aynı şekilde. Oradan geçişli gibi mi olsa acaba?
Bunun oraya ait olduğunu siz mi buldunuz yoksa orası için mi?
Yok, fotoğrafı vardı orası için.
Ha.
Emin olma aşamasından sonra detaylı şeyleri ayarlarım. Yani çıkarıp tekrardan takma imkanım var bunun bantlı olduğu için. O yüzden çok şey değil. Üstüne düşmüyorum yani. Ben takıyorum o zaman. Güzelce yerine <laughs> olmadı. Bir tek böyle yerine oturt. Tutamadım.
Bak bu oluyor. Biraz açıyı bunu buraya kadar getirmem lazım o zaman.
Yok, aşağı istiyor bir tık. Şu an oldu. Bak şu an cuk diye oturdu. Şekil gözüküyor. <laughs> Dikleştireyim mi motoru? Daha rahat görürsün, dur. Şöyle yapayım. Heh.
Şu an burası 0 0. Şöyle aşağı doğru muydu? Böyle miydi? Yoksa böyle miydi?
Yok, yukarı doğru.
Böyle mi?
Evet.
Şu an böyle oturuyor. Hepsi değil mi?
Tamam, aynen yapıştır.
Bunun önü ama
O ben göremiyorum ama motor sürerken. Aa, peki dur bir dakika. Sinyaller gözüküyor mu?
görünüyor. Niye görünmesin?
Hayır, oradan. Gözüküyorsa sıkıntı yok. Nasıl durdu? Nasıl durdu? Cam bir üstüne otursana, ben şöyle düz bir şey bakayım. Açıyı merak ediyorum. Vah, şekil. Bu arada bir şey diyeyim mi? Fenasal ha. Bak şimdi sinyali gömme yaptın. Sonra aralara led koysak böyle ufaktan. Sinyalden alsak böyle kabloları. Orası biraz daha böyle cafcaflasa. Hadi aşağıları sarı yaptık. Yukarıları da şu gündüz ledini böyle yaydık desek. Beğendik mi?
Rüzgarı oradan alıp buraya verecekmiş gibi duruyor.
Hayır, şu an bu açıyla ne olacak biliyor musun? Basılacak önü. Ducati'nin aslında tasarımıymış. Buna uyarlamışlar. Dediğim gibi böyle istediğiniz motorun kanadını da kendi motorunuza göre özel tasarlatabiliyorsunuz. Instagram'dan ulaşın kendisine. Ama bir tık böyle şey gibi. Akşam gözükmeyecek falan böyle bir renklendirmek şart. Ben bunu güzelce bir boyarım. Sonra tekrardan yapıştırırım güzelce. Buradan baktığımda fark ettim. Granajla onun rengin ton farkı da çok farklı. Biraz sırıttı gibi sanki.
Bu arada uzaktan da şey gözüküyor. Böyle değişik bir motormuş gibi. Sanki R7 değil de başka bir motora benziyor. Kapat gari, kapat. Bunun şey avantajı olur mu acaba? Fren tam böyle süspansiyon oturma.
İşte o dezavantaj da olabilir ama.
Aerodinamik falan basma.
Hem avantaj hem dezavantaj olabilir.
Dezavantajı?
Yani bazı yerlerde yumuşak süspansiyon yığılmayı şey yapıyor ya, değiştiriyor ya aerodinamisini.
He.
Düz yolda avantaj, virajda dezavantaj.
Yani bir süre. 200 km hızlara çıktık. Önü böyle yavaş yavaş böyle kalkmaya başladı.
Hız limiti 80 kardeşim. Allah Allah.
Yok oğlum, pistten bahsediyorum ben, yolda yapacağım demedim ki. Sizce nasıl? Güzel oldu mu? Şöyle hatta dümdüz getireyim sizin önünüze. Yakışıklı duruyor mu böyle? Sinyali de açayım da böyle her şeyiyle görün. Bence güzel oldu. Değişiklik kattı yani, böyle bir agresif oldu. Farklı bir motora benzedi. Özel tasarım zaten. Yorumlarda bunu tartışırız. Renk konusunu zaten tartışalım. Yani rengi ne olmalı acaba diye. Aa, sarı yapmamız yok mu lan? Burada Pikachu'muz var. Anahtarlığımız sarı. Sarıyı benimsettiler anasını satayım. Ben normalde sarı seven birisi değilim. Şimdi biz ufaktan bunu bekletelim, böyle yapışsın iyice. Ondan sonra dışarı çıkıp dış çekim vesaire falan alalım. Bakalım acaba yolda giderken nasıl gözükecek. Ama bunu maalesef ki sizin için söylüyorum. Maalesef ki katıla özel bir video olarak paylaşacağım. Eğer üye olmak istiyorsanız videonun hemen altında ya da bulamazsanız kendi sayfamda direkt katıl düğmesine basarak üye olabilirsiniz. 10-15 tane videomuz var. İzlemediyseniz oradan gelip izleyebilirsiniz. Neden olduğunu da orada açıklıyorum zaten, oraya neden paylaştığımı da. Evet, bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Biliyorsunuz ki bir tane parçamız vardı. Bir video uğruna paramparça yapmıştık. Şöyle bir parça biliyorsunuz. Gel şurada göstereyim hemen. Oğlum çok güzel lan. Ben bunu kullanmaya acırım. Oğlum şunun güzelliğine, parlaklığına baksana. Vay anasını be. Biz bunu biliyorsunuz streç film deneyinde paramparça yapmıştık. Çatır çutur kırmıştık. Bu arada bu parça geleli 2 hafta falan oldu. İşlerimin yoğun olduğu için pek fazla uğraşamadım bununla. Motor yani neredeyse bir 2 haftadır falan garajda yatıyor. Şimdi hazır böyle bir şeye kalkışmışken neden bunu takmayayım dedim. Başlayalım o zaman kankam. Evet arkadaşlar, parça kırıldığı için vidalar da uçmuş parçayla beraber. O yüzden vidaları tekrardan almak için uğraştım. Bir de onun için zaman harcadım maalesef. Ve zor vidalarmış bu. Bayağı böyle şu plastik parça, bu çıt çıtlı vidalar bilmem ne oluyor ya, onları bulmak bayağı, bayağı zorladı beni. Hatta onların gelmesini bile bekledim yani siparişini verdikten sonra. O yüzden bu parça aslında bir tık daha gecikmiş oldu. Şimdi onu ufaktan takalım hadi. Niye takmıyoruz ki? Şimdi bunu da buradan yerlerine oturtturayım. Nasıldı ki bu ya? Daha önce hiç çıkarmadım biliyor musun böyle bu parçayı? Şunun vidası burasıydı. Bu eski vidası zaten. Bu kaybolmayan vida. Bu burada şimdilik dursun. Tam sıkmayalım ki diğerlerini oturtturayım. Ha, bunun vidası farklıymış.
Evet. Şunu da idarelik şimdi yapalım biz çünkü yanlış vida almışız maalesef. Şimdilik düşmesin diye bu vidayı buraya tutturayım. Daha sonra da artık orijinalde bir şekilde buluruz, hallederiz. Sağlam mı? Sağlam. Bir de çıt çıt var. Şu biraz önce gösterdiğim. Bulması asıl zor olan şey bu. Bu bir şekilde açılıyor, bir şey oluyor. Ben bunu çözemedim hala nasıl bir mantık olduğunu. Ama tutuyor yani, vida gibi tutuyor gerçekten. Onun yeri de burada bir yerdeydi. Ama neredeydi? Ha buldum, tamam. Şurada arka tarafta hemen. Parmağım bile zor giren bir yerde parçayı koymuşlar. Çıt.
Çekemiyorum. Vallahi çekemedim.
Olmuyor. Çapının videosunda aksiliksiz bir şey olması biraz böyle şaşırtır aslında ama gerçekten aksilik var yine. Yine her zamanki gibi. Bu burun deliğine oturmuyor. Abi bu bunun için ya özel ya. Ben bunun çıkan parçasını şurada bir tane daha klips vardı. Aynısından aldım buldum ya. Gittim sanayide dolaştım dolaştım. Aynısından aynı boydan buldum. Şu an buraya niye oturmuyorsun canım kardeşim? Aynı delik gözüküyor. Aynı şekilde. Büyük ihtimalle bir kalınıymış. Bunun bir kalınlığını alacağız. Öf ya. Lanet olsun böyle şeye. Takamayacağız mı o zaman bunu şimdi? Böyle gezecek mi bu? Oo. Vallahi uğraştırıyor ya. Ben bırakıyorum bu işleri ya. Yaşlandım artık biliyor musun? Kırılınca parça etrafa o vidaları vesaireleri bulmak lazımdı. O çıt çıtı halledemedik. Şimdi böyle bir parça var. Yani ondan bir tık kalın, büyük ihtimalle bu olur diye düşünüyorum. Motorun kablolarını birleştiren bu kelepçe gibi bir şey. Bunu artık orada deneyeyim. İdarelik dursun. En azından kırılma riski olmasın. Ben bir şekilde yarın ya da yarından sonra boş bulduğum vakitte onu alayım. Onun bir tık kalını. Umarım bir daha yanlış almam. Oldu lan bak. <laughs> Çapın yapıyor ya. Uyduruktan uyduruktan bir şeylerle oldu. Tamam. O da orada bir süre dursun. Şu son olarak şu vidayı da sıktık mı işimiz bitiyor. Evet, sıktık. Son olarak da bunu iyice sıktık. Tamam. Parçamızı en azından taktık. İdarelik eve kadar götürür. Evdeyiz ki. Tutar büyük ihtimalle. Umarım çıkmazsa. Bir daha kırmak istemiyorum çünkü pahalıymış kanka. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın videoları. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.